Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Size bir şey söyleyeceğim. Sizden çok teşekkür ediyorum. Ne dersiniz? Bazı kanalların 200, 400, 500 videosu olmasına rağmen bizim abonemizi geçemiyorlar. Kaan Stays hariç bütün Kaan Craft'ların, bir sürü KağanCraft varmış. Baktığımda ve onların çoğundan daha fazla bir abonemiz var. Çünkü çoğunda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 8 tane abone vardı bizim de. Yani bir tane abone de var. Gördüm bazen. Öyle. İşte. Bugün ne oynayacağız? Ben de bilmiyorum. Gren oynayamayız. Hem döner reklam çıkarsın. <laughs> Klasik. Klasik. Su içeceğim. Hayda sesi. Aa dur vereyim. Video mu izleyeyim yani, videoyu bırakıp? Videonun içerisinde video izleyeyim. Düşünsene arkadaşlar. Biri video çek. Ben videomu çekiyorum. Biri beni çekiyor. Telif atmıyorum. O kişi biri çekiyor. Telif atmıyor. YouTube'e. Böyle gidiyor. Milyon tane video içerisinde video. Anladım şakayı. Hı. Elmasa bak. Ağzımda çok su yok sadece. Annem bu videoyu görmez. Ama babam benim videolarımı korkutur. Ama geldim. Şimdi benim favori karakterim belli. Nilüfer yatağı. Nilüfer yatağı. Garip, çok güzel bir isim. Supercell. Lan. He. Hiçbir şey anlamam arkadaşlar. Ne dediğime bakmayın. Shift. Hı, tamam. Ya. Araba sesi çıkarmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ale, ale, alevler zıpı sıpı kare, kare, kare. Oğlum şu fareyi kullanan oyuncu mu kaldı lan? Bak efsane göstereceğim bununla bu turdan sonra. Siker.
Ya bak şu fare kullanan Jeka var ya. Oh. What? Oh my god. Bir de bana dalıyor ya. Nasıl çıkartıyorduk? Bir şey yapıyorduk. Ananı. Ya at. Hoppala fake. At. Hoppala. Hop gel. Bu ne kadar bu? Gel gel gel. Gel sana hadi. Gel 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 gel. Ne diyorsun? Şunu bebek boyunda bana mı karışıyorsun? Al al onları mal. Lan mal. Jack aldı. Taretine sıçacağım. Öldük ki. Yok öldük biz. Tamam yaşıyorum. Yaşadığımıza göre. Lan abi ayı bir shot of. What oh my god. Gel şuradan bir kutu at. Gel bombanı at. Niye alın beni? Hop. Onu ben şimdi aldım sen. Uzak temas. Hayır. Ebenin. Dadısının dadısı. Sen hiç kimsenin yaklaşamayacağını mı düşünüyorlar? Sana hiç kimsenin yaklaşamayacağını. Dur su içeyim. Ne çok su içeyim ya. Süper Ender. Of. Allah razı olsun 50 kredi veriyorsun. Çok israflısın Supercell. Tövbe estağfurullah. Tövbe. Ya. 300 mü? Ne diyor? Her şeyin. Ya kaç kaldı kazıyı açmaya? Karakter yeni nerede? 300 eklesin. Ha. Ekle kaç ediyor? 500 oluyor. Yok. Son 500 kaldı. Yok son 1000 kaldı. Bunu aldıktan sonra 1000 kalıyor. Bir tane görev yapmamız gerek. Ondan sonra altın mı yerine geliyor. Bir şeyler geliyor. Shelly'e neden veriyorsun bana canım? İstediğimiz karakteri seçebiliyorduk değil mi?
Yani büyük ihtimalle sevecekler. Ne yapayım yani, bu karakterle çok iyi oynuyorum. O sırada aboneler. F R F S. Hıyli anana. Ne diyor oğlum? Anana diyor. Ya mal mısın bu? Çok özür dilerim, hareket ediyor. Hakaret. Şiddet hayır, şiddet hayır. Şiddet evet, ananı şapta. Gel bebeğim. Bebeğim. Ya korkma gel. Öpeceğim gel. Öpeceğim. Küçük öpücük alacağım. Siz hepiniz eşref teksiniz. Gel lan buraya, ağzını öptüğümü çocuğu. Hoş. Hoş. Şov bul sendeyiz. Göster herkese gerçek yüzünü. Dynamite'la mı kaldık ya? Mesela ikinci olduk. Sağlık olsun. Hop. 7 kupa. Oh my god. Oh, 8 dakika oldu. Ne ara 8 dakika oldu lan? Eski çağım. Şu var lan bende. Tiçik. Tikiç. Ne diyor oğlum? Rosa. Ne diyor oğlum? Breley. Charlie. Charlie. Ne? Charlie benim bitimin ismi. Neyse. O 4 yaşındayım lan. Ama Charlie gitti. Den. El Primo. Jolt. Puster. Muster. Farklı karakter aldım diye şaşıracaksınız. 19 dakika oldu, ben çıldıracağım. İmpa Nisa. Nisa bendeymiş. Heh. Nisa seviliyorsun kardeşim. Nisa seviliyorsun kardeşim. Çaresizlik.
Gel buraya, gel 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 gel. Ananı Lan öldür şunu. Lan sık artık. Kafanı şot. Gel. At dost canlısı. Hop. Mat ayda. -1 yedik. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Çerezza meraza yeriz biz. Çerez ya.